Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Clash of Clans kupa kasmaya birlikteyiz. Bugün arkadaşlar kupa kasmanın 6. bölümüne birlikteyiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kupam 3261, 2 savaş yaptım bu kupadayken. Şu an gördüğünüz üzere 68'deyiz. 8 adet. Yakında bildiğiniz üzere iş yapacağız. İkinci şampiyonluk alacağım. Hazır olun. Arkadaşlar şimdi ben bir köy arayayım. Bulunca size haber veririm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 31 kupalık bir köy buldum. Şimdi ben buna gireceğim. Niye diye sorarsanız 31 kupa veriyor. Şimdi bu kadar rahat. Ve ben size dedim, zor köye giremem ben. Ben rahatı severim. Bir de ayrıca kim mecburiyet mi zor köye gireceğiz diye. Yok. Ben şimdi buna bir gireyim. Gördüğünüz gibi 31 kupa veriyor. Bak şimdi 2 tane atar mı? Atar ya. 1-2 gitti. Buna 1-2 gitti. O da 2 tane attı. 1-2 gitti. Ve şöyle yapalım. 1 2 3. Aa, ölmedi. Canı sıfır kaldı. Şöyle yapalım. Bunları atak, bunu atak, bunu atak, bunu atak, bunu da ve bunu da. Ha bir de ben video yokken şey yaptım. Baba Kral bastım. O yüzden şey olmuş olabilir bir miktar. Baba Kralımız için savaş hazır olacak. Arkadaşlar bir de video beğen artık. Like at, like atın, like atın, like atın, abone olun, bir de beğenin. Lütfen. Yani moralim bozuluyor. Bu ara abone olma olasılığına bakın çok düşük. Abone olmuyorsun, abone olun. Hemen. Bak görüyorsunuz bu kadar basit bir köyü. Büyü bile harcamadım neredeyse. O biçim rahatlıkla aldım. Bak. Bak bak nasıl sıkıyor. Ben klan kadımı veremem. Atamadım. Hadi be. Ben klan kalemi veremem ben size. Ben size klan kalemi veremem. Ben size klan kalemi veremem. Veremem. Doldurması çok zor, çok pahalı geliyor. Gelişi çok pahalı. Ha bak %99. Hadi yüzde. Oğlum ne? Aha gitti okçular. Şimdi zaten düzeltiyorum. Like atın, abone olun ve videoları izlemeyi unutmayın. Lütfen.
Aa, ganimet yokmuş lan. Boş bir şey olmaz. Ben kupa kasıyorum, ganimet değil. 31 kupa çok hoş oldu ya. Çok hoş. Yeminle hoş. Başka ne diyorum ben şimdi? Ve bu kadar çok güzel bir ganimette bu kadar iyi saldırdık. Ganimetim var. Kupaya bakıyoruz şimdi. Şimdi ikinci saldırı yapacağım. 2000 3292 olduk. Şimdi bir daha saldıralım. Arkadaşlar like atın. Yok, olmaz. Şimdi şuradaki hemen like atın, abone olun ve videoları izleyin. Şimdi ben size köy bulunca haber vereceğim. Hazır olun. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir köy buldum. 10 numara 1 milyon 1 milyon veriyor. 33 kupa veriyor. 10 numara bir köy. Yani böyle bir köy görüp de saldırmam yani çok zor. Şimdi bu köyü nasıl saldıracağız? Fişin birisi yokmuş. Önce şunu şuradan almak lazım. 1, 2 ve 3. O gitti mi? Tamam. Sonra bunu buradan almak lazım. 1, 2, 3. Sonra o kalsın. Şunu alalım. Çok zor ve bize. 1, 2. Sonra şunu bir tane atalım. Öncelikle şöyle 1, 2, 3 atalım. Sonra balon. Sonra bu gördüğünüz ejderhalar ve okçu kraliçe. Pardon, atalım. Attım bak. Attım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir saldırdık. Arkadaşlar bunu buldum. Like atın, abone olun bunun için lütfen. Çok zor bulması. Evet. Tam istediğim yerde indi. O gördüğün öfkeye bastığım zaman oradan çıkacaklar zaten rahat bir şekilde. Şöyle bir şey yok zaten, basit bir şey. 10 numara ganimetle kupa veriyor. Bitireceğim ben bunun işini rahat bir şekilde. Sakin olun. Hadi be. Hadi acele naz. Eve gideceğim daha. Of, 10 numara 1'e 1 veriyor. Bak şimdi. Bakıyorum bu köye. Bakıyorum. Hala bakıyorum. Uf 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 uf. Nasıl ganimet geliyor? 1 milyon 1 milyon. Oh. Daha kara yere dokunamamışız. Sıkıntı orada. Hadi bakayım. Hadi hadi. Oh oh oh. Bak bak. Tam 33 kupayla bu kadar beleş verip de bu kadar çok ganimet alacağımı hiç düşünmedim ha. Vallahi. Şimdi o 99 100. Arkadaşlar lütfen bunun için bir like atın da abone olun bak. 1 milyon 4,5 milyon, hatta 1 milyon 600 geldi. Çok iyi bir ganimet. 10 numara ya. Bu kadar güzel bir saldırı olur mu?
Bak bak. O güzel bir saldırı yaptığım için kaçtı? 60'lık 51 oldu. Bir saldırı daha yapak da. Yapalım. Tamam. Şimdi bunu biraz uzun sürecek yapılması. Bakayım oraya ne eksik? Bir şey eksik değil. Bir klan kalemiz gelecek, o kadar. Yani demiştim size. Yani konu değiştim. Baba Kralı 50 seviye 51'e bastım. Bastım bir de niye diye sor, depo doldu ya şimdi çok zor oldu bastım. Depo dolunca demek kasamıyorsun, zor oluyor. Şimdi düşünürüm artık bu ara Baba Kralı'dan basacağım da büyük korucu yatıyor, saldırmak zor oluyor zaten de. Şimdi gördüğünüzde orada hazır olmak üzere. De orada da değiştirmeyi düşünüyorum bu arada. Orada değiştireceğim. Yeni orada alabilirim. Klanıma gelsin. Klanımda yeni ordu versin bana, çok iyi olur benim için. Bir de gördüğünüz üzere fazla uzun sürmez. Hızlandırma basarım da şimdi birazdan. Hızlandırma basınca hemen biter. 10 dakika falan hazır olur orada. Hazır olunca ben size haber veririm. Videoyu hemen başlatırım zaten. Ve gördüğünüz gibi ordumuz hazır. Bakın orada hep hazır bekledim. Buton bayağı bekledim. Hızlandırma bastım hatta. Bayağı uzun sürdü. Gördüğünüz gibi ordu hazır. Şimdi savaşa geçelim. Ben köy bulunca ben size haber vereyim. Köy buldum, size haber vereyim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi köy buldum. Çok güzel bir köy. Ben bu köyü buradan saldıracağım. Öyle hoş olacak şimdi izleyin. Bak. 1, 2 ve 3. Sonra 1, 2, 3. Sonra önümüzde tam buraya bak. Buraya. 1, 2, 3. Sonra şimdi önce 1, 1 attık. 1 bu. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 diye buraya atıyoruz. Orada güdümü çok çıktı. Oğlum çok kötü güdümü çıktı ya. Of, şey donduramadık. Oğlum sakin ol. Sakiniz. Şimdi şöyle orada çok güzel bir yer topladı o kasıkla bizim için. Öfkesini bastık oradanın. Öfke çok iyi gidiyor şu an. Ama öfke 10 numara gitti orası. Bunu bir donduralım. Dondurduk. O çıkış içeri girmemiş. Allah kahretmesin ya. Cehennem gitti. Gördüğünüz ok çıkışı çok manyak bir iş yaptı adam için. Ve istediğim gibi olmadı. Çok fazla gücüm çıktı orada. Çok fazla gücüm çıktı. Hemen balonu eritti. Aga ya.
O çıkışa bastık. Oğlum çok güzel oldu. Çok yanlışladı. Of. Burada o gibi çıkmasaydı eğer full gelirdi. Rahat full olurdu. Şimdi böyle bitecekti. Son savaş böyle son mu olacaktı? Bir 11 kupa versin. Orada razıyız. Ve son savaşımız da böyle bitti. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar son savaşı da yaptık. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.